Merhabalar, Münirenin El İşleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere cenk yazma üzerinde modelimi uygulayacağım. Çiçekli bir yazma, çok güzel. Şöyle renkleri var. Çok beğenerekten aldım. Ben zürafamı çekmiştim. Bu şekilde. Şöyle şuradan, ortadan bir yerden şöyle çevireyim tersini. Şura iyi. İlmeğimi attım ve dört tane zürafa yapıyorum. Gözleme oluşturacağım. iki, üç ve dört. En baştaki zürafama geliyorum. İpimi üste attım ve ilmeğimi oluşturdum. Buraya tekrardan deliklerin içerisinden üç tane zürafa oluşturuyorum. bir, iki ve üç. Aynı şekilde başa geliyorum ve iki tane zürafa. bir ve iki. Baş kısma geliyorum. Bu şekilde diğer zürafama geçiyorum ve şöyle büyükçe bir yuva bırakıyorum modelimi yapmak için. İçerisinden geri dönüp İğnemi geçiriyorum. Ve şöyle en başa geliyorum. Bu şekilde oluşturuyorum. Biraz daha çekeyim. Ve buraya üç tane küçük pırpır oluşturuyorum. Bu şekilde bir, iki ve üç yaprağımı oluşturuyorum. En baştaki pırpırıma geliyorum. Buraya hemen şöyle bir tane küçük pırpır yapıyorum. Yanına şu alttaki pırpırlarımıza bataraktan iki tane zürafa yapıyorum. Bir ve iki. Aynı yuvanın içerisine batıp buraya bir tane pırpır yapıyorum. Arttıraraktan gidiyoruz. Tekrar başa geliyorum ve bir tane daha. Üçüncüyü yapıyorum. Dört sıramızı oluşturacağım.
dört sıra yaptım. Baş kısma geliyorum. Arttırma yapmadan hiç arttırma yapmıyorum ve bu şekilde devam ediyorum. Yaprağımı bitirdim. Hemen tepesinden kesiyorum. Ters çeviriyorum bu tarafını ve buraya aynı şekilde yaprağımı yapıyorum. üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki ve üç. Aynı işlemi yapıyoruz bu tarafa da. Ben yapıp hemen geliyorum. Yapraklarımı bitirdim. Arada kalan boşluğuma böyle üç tane pırpır yapıyorum. İlmeğimi attım. bir, iki ve üç. En baştakine geliyorum ve arttırma yapıyorum. Burada üç sıra yapıyorum arttırmayı. Üçüncü sıramı yaptım. Hemen şuradan bir, iki tane zürafa sayıyorum. İkinciden battım. Bu şekilde geri döndüm. Hemen buraya bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle büyükçe biraz bu şekilde tekrar başa geliyor. Buraya bir tane zürafa ve aynı yuvanın içerisine bir tane pırpır küçük. En baştaki zürafaya geçiyorum ve aynı yuvanın içerisine bir tane pırpır, bir tane zürafa ve bir tane pırpır. Şeklimiz bayağı oluşuyor. Şöyle şu kısmı şuraya kadar doldurana kadar yapacağım.
En sonuncuya geldim. Şurada bir tane pırpır yapmıştım. Hemen yanına bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden geri dönüp buraya bir tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde ve ipimi kopartmadan şuraya en sondaki yeşilime buraya sabitliyorum. Ve bu şekilde sabitledim. Şuradan ipimi kopartıyorum. Çeviriyorum. Şu en baştaki pırpıra ilmeğimi atıyorum. Şu ikinciye geçiyorum. Ve buraya pırpır yapıyorum. Aynı bu tarafta yaptığım uygulamayı burada da yapacağım. Bir tane zürafa ve bir tane küçük pırpır.
Zürafaya geçip bir tane pırpır. Bu kısmı da böyle yapıp hemen geliyorum. Sarı ipimi taktım. Ortasının tohumunu yapacağım. Bir tane zürafamız kalmıştı arada. Hemen şu arada oraya yapıyorum. Biraz büyük yapayım. Şöyle iyi. Bir ve iki. İpimi kopartıyorum. Hemen ilk yaptığımın olmadı. Buraya üç tane pırpır yapıyorum. Bir, iki ve üç. Elinizle toparlayabilirsiniz. Hemen yanındakine geçiyorum. Ve aynı şekilde buraya da üç tane pırpır yapıyorum. Şöyle tohumumu da yaptım. Buradan ara kısmıma geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane zürafa bıraktım. İlmeğimi atıyorum. bir ve iki. iki tane zürafa yaptım. En baştakine dönüyorum. Bir tane pırpır.
Hemen yanına bir tane zürafa, tepesine çıkıyorum ve buraya bir tane pırpır. Ara modelinizi daha kolay yapabilirsiniz siz. Bir tane zürafa bırakıyorum ve diğerine geçiyorum. Aynı işlemi yapıyorum. Bir ve iki. En baştaki zürafama döndüm ve bitirdim. Modelim bu şekilde. Şu kısımlarını, yeşil yapraklarını daha minik yapabilirsiniz. Yani size kalmış bir şey. Benim müşterim biraz büyük olsun istedi. Yani kaba olsun istedi. Gösterişli olmasını istedi. O yüzden ben böyle yaptım. Böyle tercih etti. Bu şekilde ara modelim de bu şekilde, dediğim gibi değiştirebilirsiniz. Buraya kadar geldiyseniz, beni izlediyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen.